Ways to say I'm sorry.
Özür dileme şekilleri. Email.
Tamam Onur Bey, çok üzgünüz. Saygılar.
Arz edelim. Edelim mi?
Bilgilerinize.
üç, iki, bir, dokuz.
Face Oo, delikanlı.
to face. Oh my God.
Hadi bakalım.
Welcome.
Aynalı Tahir, hoş geldin. Özür mü dileyeceksin? üç, iki, bir, bir.
Yani budur. Muhatabın kimse odur.
Gift.
Gift.
Sorry.
Özür dilerim. Buyur, bu da geçen gün çok beğendiğin o kol düğmeleri.
Ee, barışımı parayla satın alıyorsun. Hı?
Hiç alakası yok. Belki de bir çikolata alıyorum, ne mana?
Güzel.
Olabilir yani. Bir hediyeyle taçlandırmak.
Beni kalbimden Beni kalbimden vurdun. Gözün,
Gözün aydın. üç, iki, bir, iki. Beni kırmıyoruz.
Seni asla kırmıyoruz.
True a friend.
Hem ayranın dökülmesin.
Hem de özrüm kabul edilsin. Olur mu öyle şey?
Doğru söylüyorsun, evet.
Yani mesela ben geleceğim, diyeceğim ki Ayşe Fatma seninle barışmayı çok istiyormuş. Çok da üzgünmüş. Özür de diliyormuş.
Ee, nerede diliyor?
Nerede diliyormuş? Nasıl diliyormuş? Duydun mu?
Yani ne zaman diliyor?
Duymadım. Belki karşımdaki yalan söylüyor. Belki karşımdaki çok yalancı biri. Olmaz.
Biraz delikanlı oldum lan. üç, iki, bir, yedi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Text message.
Yani klasiktir.
It's a common method.
Ee, It's a common method. And it's okay. üç, iki, bir, üç.
Çok doğru.
Handwritten letter.
Enteresan.
Dağ başında soğuk varmış.
Duman.
Böyle bir havası var bunun.
Çok değişik ya. Valla zarf alıyor, bilmem ne alıyor.
üç, iki, bir, sekiz.
Çok doğru, çok doğru.
Public event.
Vay. Kralsın.
Kral. Tu, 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 tu. Altı. Beni arada.
Arada buluştuk.
Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Symbolic action. Bu şey değil mi mesela Türk ailesinde e, küsken birbirlerine meyve uzatmak gibi bir şey.
Doğru.
Bu barış çubuğu şeklinde onu somutlaştırmak, bir çikolata, bir meyve, bir portakal, bir elmaya bu işi çözmek mi? Üstüne bir çikolata mı yersin? Bu mu isteniyor?
Yıkın duvarlarınızı da delikanlı gibi özür dileyin.
I'm sorry.
yani. üç, iki, bir, altı. Ha.
Tamam hadi altı sonuçta düşünmüş, almış, bir çikolata almış.
Evet, bu sefer beni kırmayalım
Evet. Body language apology. Mesela senden şöyle özür diliyorum.
Yapıyorum, kabul ediyorum.
Ama sözsüz sanat yok, hiçbir şey yok.
Yani sözsüz iletişim.
Bir anda geldim öptüm.
Bence hoş.
Bir anda geldim öptüm.
Sözsüz iletişim. Bazen bir bakış çok şey anlatır.
üç, iki, bir, dört. Bakalım ona ne geldi?
Phone call. Hmm.
Gergin ya, evet, phone call gergin mesela. Ayşe selam.
Selam. Nurdan.
Ee, yani geçen yaşanan bir şey için seni rahatsız mı?
Hmm.
Müsait miyim?
Efe- du- efendim?
Geçen yaşadığım bir şey var.
Alo. Çekmiyor.
Alo.
Alo.
Sen...
Çek. Alo. Çek. Çek.
Operatörü tahmin et.